Herkese merhaba gezegen halkı. Eğer bu videoyu şu anda ders çalışırken izliyorsan lütfen daha sonra izlemek üzere videoyu kapat. Yoksa biliyorsun uzay boşluğuna fırlatılırsın. Evet, biliyorsunuz bugün Ramazan geldi çattı. Ve bugün konumuz da doğal olarak Ramazan'da nasıl çalışmalıyız? Evet, Ramazan gelince hepimizin aklına otomatikman bu soru geliyor. Hani diş fırçalamak orucu bozar mı gibi bize de sürekli Ramazan'da nasıl çalışmalıyız diye her Ramazan kesin soru geliyor. O zaman hiç vakit kaybetmeden bu soruyu cevaplandıralım. Öncelikle arkadaşlar bu sorunun cevabı kişiden kişiye farklı. Çünkü bazılarınız aç kaldığınızda ders çalışamayabiliyor. Bazılarınız gece ders çalışamayabiliyor. Bazılarınız için de aç olmak o kadar da etki etmeyebiliyor. O yüzden size bugün değişik varyasyonlar anlatacağım. Yani değişik ders programları paylaşacağız birlikte. Ve sizin için hangisi ise onu seçip siz de onu uygulayabilirsiniz tabii ki. Birinci programımız sahurdan sonra uyumadığımız bir program. Ben taslak olarak bu arada bu programları yapıp ben buraya bırakıyor olacağım. Ama tabii ki saatleri kendinize göre değiştirebilirsiniz. Tabii tüm gün evde olduğunuz vakte göre planlıyoruz. Okula gidiyorsanız da okuldan sonra bu programı uygulayabilirsiniz. Sahurdan sonra uyumadığımız programda arkadaşlar iftarı yaptıktan sonra maksimum ona kadar ders çalışıyoruz. Daha sonra yatıyoruz. Uyuduktan sonra da gece üçte sahura uyanıyoruz. Ve sonra bir daha hiç yatmıyoruz. Yani yaklaşık yine beş altı saat uyumuş oluyoruz. Tabii siz sahur saatini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Herkesin sahur saati farklı oluyor. Ama buradaki olay iftardan sonra çok çalışmayıp o yemeğin verdiği ağırlığı uyuyarak değerlendirip daha sonra sahurdan sonra dinç bir şekilde gün boyu çalışmaya çalışmak. Bu genelde bizim öğrencilerimize uyguladığımız en verimli program oluyor. Yıllardan beri binlerce öğrenci de bu programın verimli olduğunu saptadık. Ama tabii ki bazı öğrenciler için de verimsiz oluyor. Zaten o yüzden diyorum hani kişiden kişiye değişebilir diye. Mesela bu programı uygulamaya çalışıp ama açken de çok iyi ders çalışamayan öğrencilere şunu da önerebiliyoruz. İftardan sonra böyle biraz daha geç yatıp o uyku süresini iftardan önceki vakte alabiliriz. Yani siz iftara yakın çok kötü oluyorsanız iftardan önceki o iki üç saatlik vakti uyuyarak değerlendirebilirsiniz. Burada tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz yani. Sahurdan sonra uyumadığımız program bu şekilde arkadaşlar. Bir diğer öğrencilerde verimli olan programımız da iftardan sonra uyumamak. Bu arada bu program okula gidenler için hiç uygun değil. Yani yapamazsınız zaten bunu. Ama eğer evde ders çalışıyorsanız, mezunsanız veya açık liseye geçmişseniz iftardan sonra çalışabileceğiniz vakte kadar ders çalışıp sahurdan sonraki vakit de dahil buna, İftardan önceki o altı yedi saatte de uyuyarak geçirmek. Tabii burada birazcık orucu <laughs> uykuya tutturmuş gibi oluyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ama böyle bir hassasiyetiniz yoksa bu da çok verimli olan programlardan bir tanesi. Ben yine buraya şu anda programı koyuyorum. Siz yine saatleri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yani bunu sadece kafanıza bir taslak olsun diye koyuyorum. Yani böyle olunca siz eğer açken hiç ders çalışamıyorsanız o açkenki vaktinizin tamamında uyumuş oluyorsunuz. Yani iftardan sonra belli bir süre çalışıyorsunuz. Sonra sahur yapıyorsunuz. Sahurdan sonra da dayanabileceğiniz yere kadar dayanıp sonra uyumuş oluyorsunuz. Ama bu program gece çalışmayı sevmeyenler için de uygun değil mesela. Veya uyku düzeninizde değişiklik yaparken zorlanıyorsanız ve tekrardan adapte olmakta sıkıntı çekeceğinizi düşünüyorsanız bu programı önermiyoruz. Çünkü bazı öğrenciler de buna alışıp sınava kadar bu şekilde yapmaya çalışıyorlar. Bu da çok tehlikeli bir hal alabiliyor sonradan. Çünkü biliyorsunuz sınav sabahı kaçta kalkıyorsanız son bir iki ayda o saat dilimlerinde kalkmanız gerekiyor. Kendinizi ona göre ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bunları da göz önünde bulundurarak bir tercih yapalım. Ve son olarak üçüncü programımız hiçbir şey değiştirmediğimiz bir program. Yani yine on ikiye kadar ders çalışıyorsunuz, on ikide yatıyorsunuz. Sonra sahura kalkıyorsunuz. Sahurdan sonra da yatıyorsunuz. Sonra sabah sekiz gibi uyanıp gün boyu iftara kadar ve iftardan sonra da olmak üzere ders çalışıyorsunuz. Bu programı Ramazan'da biraz daha az kişi tercih ediyor. Ama bu programda da verim alanlar var mı? Var arkadaşlar. Bu programın taslak programını da şu an buraya bırakıyorum. Bu programda da dikkat etmeniz gereken şey Uyuma saatlerinizi iyi ayarlamak. Çünkü bu programda sürekli uyuduğunuz için eğer çok fazla uyursanız da ders çalışacak vaktiniz azalmış olur. Ve eğer uyuyup uyanmakta zorluk çekiyorsanız, yani böyle kısa vakitler uyuduktan sonra uyandığınızda şaftınız kayıyorsa bu programda size göre değil demektir arkadaşlar. Çünkü her üç dört saatte bir kalkmış oluyorsunuz burada. O yüzden bunları da göz önünde bulunup siz için en doğru programı tercih etmeye çalışın. Ramazan ayı evet ders çalışırken zorlu geçebiliyor ama o kendimiz için uygun programı bulduğumuzda çok daha rahat oluyor arkadaşlar. O yüzden stres yapmayın. İlk bir hafta bazı şeyleri düzene koymakta zorluk çekeceksiniz. Herkes çekiyor. Ama o üç dört günden sonra düzeninizi bulabilirseniz Ramazan ayı belki de sizin için diğer aylardan çok daha verimli geçebilir. Şimdiden hepinize bol verimli Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Videomuz verimli olduysa beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.